Merhabalar değerli takipçilerim. Geçen pazartesi günü hazırladığım videoda size enflamasyon önleyici beslenmeden bahsetmiştim. Bugün de çok kısacık intermitan beslenmeye değinmek istiyorum. İntermitan beslenme aralıklı, fasılalı beslenme anlamına geliyor. Bu da aslında doğaya dönüş. Çünkü yüzyıllar öncesinde insanlar kahvaltı yapmayı atlıyorlardı ve daha sağlıklıydı. O dönemlerde hani kanser türü, şeker türü, obezite türü hastalıklar yoktu. Şimdi beslenme uzmanları da beslenme programlarını hazırladıkları zaman genelde hani eğer insülin direnci yoksa ve gelişim döneminde değilse kişi intermitan beslenmeyi öneriyorlar. İntermitan beslenmede bir öğünü yedikten sonra arada asla ara öğün yok. Hiçbir şekilde ağzımıza bir de bir tanesi bile almıyoruz. Ha, bu arada şey yapabiliyoruz ama su, istediğimiz kadar su tüketebiliyoruz. Yani oruç gibi değil. E, istediğimiz kadar hani sıvı tüketebiliyoruz. E, bunlar besleyici özelliği olmayacak sıvılar olmak zorunda. E, ne gibi? Mesela şekersiz açık çay, bitki çayları e, gibi veya günde bir tane kahve gibi. Ama besleyici hiçbir özelliği olmayacak. Oruçtan ayıran özellik de bu zaten. Bazen hani e, gerçi hani oruç da çok sağlıklı ama intermitan beslenmede vücut e, susuz kalmıyor, sıvısız kalmıyor. Bu araştırmalar e, zaman zaman sadece su içerek aç kalmanın birçok e, rahatsızlığı hani e, koruyucu anlamda, tedavi anlamında değil, koruyucu anlamda hani e, yardımcı olduğunu söylüyor. Bunlar hani kanser hastalığı, diyabet hastalığı, obezite hastalığı gibi. E, beş bin yıllık Ayurvedik beslenme, Ayurveda tıbbı da e, kesinlikle hani e, eğer kişi ısrarla üç öğün beslenecekse, yani sabah kahvaltı yapacaksa arada muhakkak beş saatlik bir açlık e, olmasını öneriyor. Bunların hepsi hani e, bütünsel sağlık anlamında e, tedavi değil, koruyucu anlamda hani kişinin sağlıklı olmasına yardımcı olan e, şeyler, etkenler. Son olarak da sindirim sistemini dinlendirmek fizyolojideki diğer bütün sistemleri de dinlendiriyor, katkı sağlıyor. Akşam on dokuzdan sonra hiçbir şey yemeden sindirimi e, boş bırakmak, rahatlatmak e, birçok rahatsızlıkta yardımcı destek tedavi olarak kullanılıyor.
E, büyüme hormonu olan human growth hormonu da e, genelde e, egzersiz esnasında, e, uykunun ilk dönemlerinde ve özellikle açlık esnasında salgılanıyor. E, bütün bunları söyledikten sonra yani e, fasılalı beslenmenin, e, fasılalı açlığın e, vücudumuza ne kadar etkili olduğunu anlıyoruz. Şimdilik sizlerle paylaşacağım minik bilgi bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.